Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yeğenim Barış'la birlikte kümeslerime en uygun yemlikleri yapacağız. Ne kadar korksa da yeğenlerimi de alıştırıyorum hayvan sevgisine. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone olmayan arkadaşlar da abone olmayı unutmasınlar. Çekiliş videolarımı kaçırmasınlar. Şimdi gelelim bir kümes için en uygun yemlik nasıl olmalı? Hangi ölçülerde olmalı? Ee, bunu sizlerle paylaşmaya. Şimdi arkadaşlar kümesimizin her bir bölümünü, her bir parçasını sizlerle her seferinde ayrı ayrı paylaşıyorum. Suluk sistemimden tutun, tünek sistemimden tutun ve kümes ölçülerime kadar detaylı olarak sizlerle her seferinde paylaşıyorum. Bir kümeste suluk, tünek kadar en önemli madde de hayvanlarımızın yemliği de çok önemli. Bu yemlikler nasıl olmalı? Hemen size bir tane örnek göstereyim. Bu görmüş olduğunuz yemlik arkadaşlar bu kümesim için çok ideal. Bu ortak alanda efendim ne? Bu görmüş olduğunuz yemlik bu kümes için çok ideal. Neden? Görmüş olduğunuz alan büyüklüğü bu yemliği kurtarıyor. Şurada görmüş olduğunuz hayvan sayısına gayet ideal. Ee, ve iç kısmı V şeklinde. Böylelikle her yemlik karıştırıldığında, tavuklar her yemi karıştırdığında <laughs> tavuklar her yemi karıştırdığında e, tekrar V, V şeklinde olduğu için yemler ortaya birikiyor arkadaşlar. Dökülmeyi engelliyor. Şimdi biz bu kümesimize ne tür yemlik yapacağız? Arkadaşlar görmüş olduğunuz kümes ölçülerimi ben size daha önce vermiştim. Ama içerisine bu büyüklükte yemlikler koyamam. İdeal boyutta yemlik yapmam lazım. Daha önce elimde kısa yemliklerim vardı. dokuz bölmeli kümesim olduğu için yetmedi. Ben size daha önceki yemliklerimden örnek vereyim. Bakın görmüş olduğunuz yemlik kapı hizasında ve üç artı bir tavuğa yetecek büyüklükte. Burada görmüş olduğunuz yemlik ise uzun arkadaşlar. Ben kümeslerime şu iki kümeste gördüğünüz, ben bu dokuz bölmeye de burada görmüş olduğunuz iki yemlik büyüklüğünde yemlikleri çakacağım. Ee, nasıl hazırlanacağını ölçülerini de sizlerle paylaşacağım. Şimdi malzemelerimize bir bakalım.
Arkadaşlar evinizde bahçenizde varsa atık malzemeleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben bu tahtalar arasında seçimlerimi yapıp ölçülerimi alıp uygun ölçülerde parçalayıp e, çakmadan önce, yemliklerimi çakmadan önce sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, ben ölçülerimi alıp görmüş olduğunuz elektrikli testeremle hepsini sırayla kestim. Sizde testere olmayabilir. Kendi gücünüzü kullanabilirsiniz. Normal el bıçkıları var arkadaşlar. O bıçkılarla kesim yapabilirsiniz. Şimdi sizlere bu yapmış olduğum, olduğum yemliklerin ölçülerini vereceğim. Bu görmüş olduğunuz yemliğin altı arkadaşlar. Bu yanda kısa gözükenler de yanlarına gelecek kısımlar. Bu görmüş olduğunuz alt tabakanın eni, şu şekilde gösteriyorum, eni dokuz santim arkadaşlar. Uzunluğu da elli santim. Bu şekilde e, ölçüleri ayarlayıp sizler de kümesinize yemlik hazırlayabilirsiniz. Ben şimdi çakacağım. Daha sonra videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, dört tane yemliğimiz bitti. Yakından göstereyim size. Şu şekilde dört adet yemliğimiz bitmiş bulunmakta. Bu dört yemliğimizi de kümesimize koyalım ve ilk yemlerini içine dökelim. İlk yemliğimi yerleştiriyorum. Eski yemliğimi dışarıya aldım. Aralarında bayağı bir fark var. Yeni yemliğimi kapının ağzına koyuyorum. Böylelikle rahat yem dökebileceğim. İçerisine hemen yemini ekleyelim.
Gördüğünüz gibi bayağı onlar için ideal. Kümesimde de yer kaplamıyor. Bu birincisi. Diğer üç tane yemliğimi de yine boş olan, yemli olmayan kümeslerime ekleyeceğim. Böylelikle her kümesimin kendi yemliği olmuş olacak arkadaşlar. Sizler de kendi kümeslerinizi hayal ederek bu yapmış olduğum yemlikleri tasarlayıp kendi kümesinize yerleştirebilirsiniz. Ben pek hazır yemlik kullanmayı sevmiyorum. Elimden geldiğince kendim yapmaya çalışıyorum atık malzemelerden. Sizler de bu şekilde kümeslerinizi süsleyebilirsiniz. Kolluklarımızı kontrol edelim. Evet, bir tane yumurta yapacak tavuğumuz var. Yanında da bir tane doğum yapacak Nihalemiz var. Doğumu yaklaştığı için kendisinin doğum yapacağı yeri arıyor. Ama ben ona yardımcı olacağım ve yuva hazırlayacağım. Onun içerisinde doğum yapacak, kümesimin içerisine değil. Kesinlikle kümeslerinizi sevdirin arkadaşlar kedilerinize. Gerçekten çok faydalı oluyor. Kümesleri koruyor, kolluyor, farelerden arındırıyor. Benim böyle üç tane kedim var. Üçünü de biliyorsunuz. Bir tanesi Nihale, bir tanesi Haydar, diğeri de Cabbar. Haydar, Nihale'nin yavrusu zaten. Evet, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz video başlıklarını yorum kısmına atarsanız elimden geldiğince bu videoları sizler için çekeceğim. Sağ altta abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bana bildirim gelmiyor diyorsanız abone ol butonuna tıkladıktan sonra çıkan çan işaretine basarsanız yüklemiş olduğum bütün videolardan ilk sizler haberdar olmuş olursunuz. Böylelikle çekiliş videolarımı kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Video sonunda yine yararlı videoların linkini bırakmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.